Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Kanalıma hoş geldiniz. 1-7 Şubat haftasında bakalım sizleri ne gibi enerjiler bekliyor, ne gibi tavsiyeler almanız lazım. Gündeminizde oluşabilecek aşk mı, kariyer mi yoksa parasal durumlarla alakalı bir mesaj mı almanız gerekiyor? Enerjileriniz nasıl olabilir ve size olacak tavsiyeler neler? Buna niyetle bir açılım yapmak istiyorum sizlere. Bakalım 1-7 Şubat haftasında sevgili boğaların ve yükselen boğaların enerjileri nasıl olabilir? Bütünün en iyice hayrına olması niyet ediyorum. Komşu olasılıklar geldi size. Ya siz bu hafta inatçılığınız bir had safhada olacak olabilir. Ya bir kişiye karşı bağımlısınız, ya bir iş için o olsun, o iş olmazsa olmaz, ya da bir iş yerine girmek istiyorsunuz, o iş yeri olmazsa olmaz diyebileceğiniz enerjileriniz var. Ama siz bir çevredeki olasılıklara bir bakın, çevredeki bir fırsatlara bakın. Sizin için fırsatların çok fazla yoğun olabileceği bir hafta. Yani aslında tek bir alana, tek bir yöne değil de diğer dallara da, diğer yollara da başvurmanız gereken enerjileriniz var. Bu ister aşk hayatınız olsun, ister kariyeriniz, ister parasal durumlarınız olsun. Yani size bir kapı açılmazsa diğer tüm kapılar açılıyor aslında. Bunların farkına varın. Siz o açılmayan kapıyla uğraşıyorsunuz. Zamanınızı, emeğinizi, vaktinizi hiç ediyorsunuz. Bu yüzden bu enerjilerde olmayın. Fırsatların farkına varın. Çünkü gerçekten çevrenizde başka alternatif yollar da var. Bunu söyleyebilirim sizler için sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Fırsatların farkına varabileceğiniz bir enerjiniz olsun. İnatlaşıp illa o kapıdan içeri gireceğim derseniz zaman kaybı olur sizin için bu hafta. Bu mesajı alıyorum sizler için. Ve dediğim gibi aslında çok fazla fırsatınız var. Sadece birazcık daha çevrenize bakmanız gerekiyor. Örneğin aşk hayatında bir insana bağımlısınızdır. İlla o bana gelecek, illa ondan haber bekliyorum ya da illa o kişiyle evleneceğim. O olmazsa olmaz, ben yaşayamam, yapamam diyorsunuz ama bu insanın size kapıları kapalı, bu insanın kısmeti size kapalı. Yani olmaması gerekiyor. Sizin için başka fırsatlar var, başka yollar var. Ya da şu da mümkün olabilir. Şu an için doğru bir zaman değil. Bu hafta için doğru bir zaman değil. Alternatif olarak başka kapıdan girseniz de varabileceğiniz rota belki aynı. Yani alternatif yolları denemeniz gerekiyor. Fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor. Bunu söyleyebilirim sizlere. Bakalım mesaj olarak neler alacağız sizin için? Sevgili boğalar ve yükselen boğalar için 1-7 Şubat haftasında gelebilecek mesajlar neler, neler olabilir, nasıl enerjilere girilebilir, almamız gereken mesajlar varsa da bunları almaya niyet ediyoruz.
Değnek yedilisi. Bakalım gözüküyor mu? Kesinlikle fırsatların farkına var diyor burada. Kaçırma bu fırsatı. Seçeneklerinin, fırsatlarının farkına var. Kesinlikle gözünüzü dört açmanız gereken enerjilerde olmanız gerekiyor bu hafta sevgili boğalar ve yükselen boğalar. İki tane atı da almak istiyorum. Büyücü ve kupa kralı. Şöyle bakmak istiyorum, gözüküyor mu? Evet. Şimdi öncelikle hayatınızda size engel olabilecek enerjiler var. Dost görünümlü düşmanlarınız var. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Siz diyorsunuz ki hayır ya, onlardan bana zarar gelmez. Onlar benim iyiliğimi düşünüyor. Onlar benim yoluma taş koymaz. Onlar bana yardım ediyorlar. Bana yardım ederken nasıl engel olabilirler diyebileceğiniz kişilere dikkat edin. Çünkü bu insanlar size engel oluşturuyor. Bu insanlar size blokaj oluşturuyor. Sizin hayatınızda yapmanız gereken, sizin motivasyonunuzu düşürecek enerjilerde bu kişiler. Bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında nasıl diyelim? Bu hafta birazcık da gözünüzü dört açmanız gereken bir hafta. Yani kimin enerjileri nasıl, kim sizin iyiliğinizi istiyor, kim size fırsatlar sunuyor ya da nasıl diyeyim, olasılıkların, seçeneklerin farkına varmanız gerekebilen bir hafta diyebilirim sizler için sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Siz hep eksilerinize odaklanıyorsunuz. Çok emek verdim ama olmadı. Çok sevdim ama olmadı. Bana ne, ben başka birini istemiyorum. Bana ne, ben başka bir işte çalışamam. Küstüm, oynamıyorum. Oturacağım işte, hiçbir şey yapmayacağım. Hep bana engel oluyorlar. Hep bir engellerle savaşmak durumunda kalıyorum. Bu nasıl bir hayat diyebileceğiniz, böyle sürekli olumsuzlukları çalıştırıp sürekli aslında kendinizi bloke edebileceğiniz enerjilere geçebilirsiniz ama lütfen bunu yapmayın. Büyücü kartı bize der ki evren sana her şeyi sundu, tüm koşullar hazır. Aşk teklifi mi etmek istiyorsun? Git et. İşe mi başlamak istiyorsun? Git başla. Yani senin için gerçekten kaçırılmaz fırsatlar var. Kendi potansiyelinin, kendi tecrübelerinin farkına varabileceğin bir hafta. O yüzden nasıl diyelim? Kendi yeteneklerinizin farkına varın. Kendi enerjilerinizin farkına varın. Yani siz aslında çok dingin bir ruha sahipsiniz. Sahip olabilirsiniz bu hafta. Bunu söylüyor ve ben bazılarınız için ya babanızdan ya da aile büyüklerinizden böyle fırsatlar, sizi destekleyebilecek insanların olacağını söyleyebilirim. Ve birazcık da bu kart bize anlatır ki akışta kal. Şu an bir şey olmuyorsa zorlama. Yani tamam, harekete geçmen gereken enerjiler var. Hazırsın çünkü evren de bunu seni hazırlıyor. Bu enerjiler var çünkü bu hafta için sizlere. Güvende kalın ve kısmetlerin gelmesini bekleyin ve çok kısmetli, çok şansınızın bol olabileceği bir hafta. Lakin Bu nasıl? Yani mesela bu videoyu izlediniz ama hala hayır ya şans benden yana değil. Şans nerede? Yani şansı kim bulmuş ki biz kaybedelim vesaire gibi cümleler sarf ediyorsanız tabii ki de şans sizi bulmaz. Çünkü siz olumsuza odaklısınız. Olumsuzu çekmek istiyorsunuz hayatınıza. Şansı hayatınıza çekebileceğiniz enerjiler var. Bu potansiyelin farkına varmanız gerekiyor. Yani size gelen mesaj bu. Karamsar olmayın. Evet, engeller var, boğuşmanız gereken ama siz daha güçlüsünüz bu insanlara karşı. Ve bazılarınız için de yeni bir aşk teklifi, yeni bir aşk fırsatı, sizi çok seven bir insanın size destek olabileceği enerjiler var burada. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Kolektife bakıyorum. Hepiniz birebir, hani hepiniz aşk teklifi alacaksınız, hepiniz seveceksiniz. Hepiniz ya da bir kişiden, bir babanızdan ya da saydığınız bir büyüğünüzden ilgi göreceksiniz, yardım göreceksiniz diyemem. Kolektife bakıyorum. Bakalım ne gibi enerjiler olacak ya da sizleri neler bekliyor? Bunlar için sizlere mesaj veriyorum. Ve bakalım 1-7 Şubat haftasına sevgili boğalara ve yükselen boğalara gelebilecek aşk mesajı nedir? Evet. Onunla romantik bir yolculuk. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Yani burada şu an korona olduğu için bir yolculuk belki bazılarınız için yapılabilir ilişkiniz için. Çünkü burada evli olanlar olabilir, ilişkisi olanlar olabilir, ayrı olanlar olabilir. Yani burada kolektif enerjide bir yolculuk var ama bu yolculukta baş başa kalıp birbirinizi daha iyi anlayabileceğiniz enerjiler var. O yüzden ben bir tane daha almak istiyorum. Aşk mesajı size. Eski sevgilin arayabilir. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Olumlama, geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum, diyor sizlere sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Evet, bir de tavsiye alalım. İşaret kartlarımızdan bir de sizlere tavsiye almak istiyorum. Bu hafta size gelebilecek, sizin duymanız gereken tavsiye ne? Neyin farkında olmalısınız? Önce seçeneklerinizin, fırsatlarınızın olabileceği, şansınızın yüksek olabileceği bir enerjidesiniz. Bu potansiyelin farkında olmanız gereken mesajları ilettim sizlere. Bakalım.
Sizlere gelebilecek tavsiye bu hafta ne? Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla diyor sizlere. Yani burada birazcık da eski sevginiz aradığında ya da aşk konularında ya da kariyer hayatınızda fazla ego çalıştırmayın. Hakikatin sesini duyun. Yani evet, size engel olabilecek insanlar var ama bu insanlara cevabınız ego ile olmasın. Bu mesajı sizlere vermek istedim. Bir de Rumi'den bakalım, tavsiye isteyelim. Rumi destemizden. Rumi'nin bizlere tavsiyesi ne olacak? Sevgili boğalar ve yükselen boğalar için 1-7 Şubat haftasında Rumi'nin tavsiyesi ne olabilir? Alalım. Dünya. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur diyor. Tamamlanma istekleri, tamamlanabileceğiniz bir durum. Kendinizi aslında eksik kaldığınız yönleriniz nelerse sizi bu hayata küstüren, şanssızım ben deyip kenarda oturup hiçbir şey yapmak istemeyen enerjilerinizde aslında o eksikliğinizi tamamlayabileceğiniz bir hafta. Lütfen bu enerjilerin ya da bu mesajları iyi değerlendirin ve gerçekleri aslında görmeye niyet edin siz de. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sizler için de alabileceğim mesajlar bunlar. Umarım faydalı olur verdiğim mesajlar. Umarım gerçekten hayatınıza pozitifi, sevgiyi çekebilirsiniz. Seçeneklerinizi görebilirsiniz ya da fırsatlarınızı görebilirsiniz. Kendinizi bir yere hapsetmezsiniz ya da bir şey olsun diye hayatınızdaki zamanınızı, değerli zamanınızı harcamazsınız. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Alma verme dengesini sağlamak için gerçekten bu bir şart. Hem benim hayatımda hem sizin hayatınızda bunun olması gerekiyor. Umarım keyifli bir hafta olur sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.